Hiç saatlerce çalıştığınızı ama neredeyse hiç ilerleme kaydedemediğinizi hissediyor musunuz? Sonuçlarınızın %80'inin çabanızın sadece %20'sinden geldiğini söylesem. Pareto ilkesi 80-20 kuralı olarak da bilinir ve çalışma şeklinizde devrim yaratabilir. 80-20 kuralını çalışma alışkanlıklarınıza nasıl uygulayacaksınız? En etkili materyallerinizi belirleyin. Sınavın %80'inde görünecek olan kavramların veya konuların %20'sine odaklanın. Bunlar öğretmeninizin vurguladığı temel fikirler veya müfredatınızın yüksek ağırlıklı bölümleri olabilir. Pasif okuma yerine pratiğe öncelik verin. Çalışmalar, aktif hatırlamanın, fiş kartlarıyla pratik yapmak veya kendinizi test etmek gibi en iyi sonuçları verdiğini gösteriyor. Her şeyi tekrar okumak yerine, enerjinizi sizi en çok zorlayan materyalin %20'sinde ustalaşmaya odaklayın. Dikkat dağıtıcı şeyleri ve gereksiz çabayı ortadan kaldırın. Mükemmel renk kodlu notlara saatler harcamak mı? Bunun yerine fikirleri kendi sözcüklerinizle özetlemek gibi, akılda tutmayı en üst düzeye çıkaran stratejilere odaklanın. Fazla ipucu için abone olun.